Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Güzelim Allah, severim candan valla. Güzelim Allah Allah, severim candan valla. İki roman yan yana oynayabilir misin? Yarim benim aşkıma dayanabilir misin? İki roman yan yana oynayabilir misin? Yarim benim aşkıma dayanabilir misin? Güzelim Allah, severim candan Allah. Güzelim Allah Allah, severim candan Allah. Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, oğlun alır giderim. Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, oğlun alır giderim. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını kuyruklu sıçan koydum. Hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını kuyruklu yılan koydum. Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, oğlun alır giderim. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını kuyruklu yılan koydum. Hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını kuyruklu sıçan koydum.
Orada şey girdi.